Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün videoda Kasım Denebunu kutusunu açacağız. Birkaç gün önce mail geldi, bildirim geldi. Ayın tam 31'inde. Kaçırdığımı düşünüyordum aslında. Ama mail gelince hemen baktım. Fırsatım kaçmamıştı. Hemen talep et dedim ve talep ettim. Birkaç gün içerisinde geldi Kasım'ın kutusu. Şimdi bakalım içinde neler varmış. Evet. Şöyle göstereyim. Şimdi ilk olarak CeraVe'nin böyle bir nemlendirici kremi çıktı. Bu kremden almak istiyordum aslında. İyi oldu. Deneme boy tester geldi. Şu an elimde nemlendirici krem olduğu için eğer hoşuma giderse, benim cilt tipime uygunsa tabii ki alacağım. Yani kendi cildime uygun olanı almayı düşünüyorum bu markadan. Yağlı ciltler için. Bakalım. Bu hangi ciltler içinmiş acaba? Yazıyor mu? Sadece nemlendirici krem olduğu yazıyor. Birinci olarak. Şöyle Dankek 8 kekin orman meyveli daha bol soslu bir tane keki çıktı. 55 gramlık. Yani orijinal boy bir tane meyveli kek. Dankek 8 kek. Ondan sonra iyiymiş. 18 tane piramit vitaminli çay içeriyor. Lipton'un bir çayı, C vitaminli çayı çıktı. İçinde 18 tane var. Anladığım kadarıyla tam boy. Evet, bu denenir. Herkesin hasta olduğu şu günlerde iyi oldu. Ve Sensodyne Nourish rahatlatıcı etki, doğal nane ve aloe vera özlü Sensodyne Nourish sağlıklı ve bir ağız için dişi besler ve güçlendirir diyor. Şöyle küçük bir 15 milim testerını yollamış. Çok güzel. Yani 2-3 kullanım, belki 2 bilmiyorum ya da 3 kullanımlık. Sonra Persil'in şöyle bir deterjan sanırım. Yumuşatıcı. Aynen. Gülün Büyüsü Vernel ve Persil işbirliğiyle sıvı çamaşır deterjanı çıktı. 110 milimlik bir deterjan.
Arkadaşlar yorumlara siz de yazın. Size de çıktı mı? Aslında ben de kaçırdığımı düşünüyordum. Evet. Burada bir şey daha var. Ha. Hobby'nin Style Project. Şöyle bir şeyi saç güzelleştirici kremleri olur ya arkadaşlar, onlardan. Bu da Hobby markasının. Ne güzel zarflı yapmışlar. Bakalım paketlemesi nasılmış. Ben aslında bunun tam boyunu gördüm. Gratis'te alışveriş yaparken. Ha. Belirgin bukleler. Aslında benim saçım kıvırcık. Genelde düz kullanıyorum ama saçımı yıkadıktan sonra bir gün bunu kullanabilirim. Güzel. Bir veya iki kullanım yeter herhalde. Provitamin B5 içeriyormuş. Yani saç şekillendirici krem ve şeyleri, buklelerinizi belli eder diyor. Bakın. Başka bir şey kaldı mı? Evet. Yani şöyle CeraVe'nin bilgilendirici kağıdı çıkmış. Aslında şu krem şöyle pakette olsa daha iyi olurmuş tabii. Şöyle bilgilendirici krem. Akneye eğilim gösteren ciltler için. Aa, iyiymiş. Tam benim yani bana uygun diyebilirim çünkü her ne kadar şey olsak da, ergenliğe geçmiş olsak da, 20'li yaşları geçmiş olsam da hala sivilceden kurtulamıyorum. Yağlı bir cildim var. Yine Sensodyne Nourish diş macununun etkilerini gösteren bir kağıt broşür çıktı. Yine broşür. Bir de Dankek 8 kekin. Bir de Oskipo diye bir şey çıkmış. İndirim kodu gibi bir şey sanırım bu. Kodu kullanarak aradığın diyetisyeni Askipo'da bul diyor. Bunu deneyeceğimi düşünmüyorum ya. Askipo'ya nasıl başlayabilirsin? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Öncelikle. Şöyle yakınlaştırayım. Eğer denemek isteyen olursa şöyle ekran görüntüsü alabilirsiniz. Siz kullanın, kullanmak isteyen olursa. Evet arkadaşlar. Bu aylık Kasım kutusu da bu kadardı. Siz de yorumlarda belirtirseniz size çıktı mı? Yani ondan sonra çıktı mı çıkmadı mı? Bu konu hakkında düşünceleriniz, kullandığınız ürünler var mı içerisinden? Benimle paylaşırsanız sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olup beğenirseniz, bana destek olmak isterseniz sevinirim. Teşekkür ederim. İyi günler arkadaşlar.